Evet arkadaşlar, şimdi de strut borusu nasıl alınıyor onu görüyoruz. Bir tane boydan boya bir strut borusu. Gördüğünüz gibi daha önceden alt tijleri kesilmiş. Şimdi üst tijleri kesiliyor. Önce tabii böyle bir vinçle, iki yüz tonluk bir vinçle bunu askıya alıyoruz. Görüyorsunuz ağırlığınca taşıyabilecek halat. Ondan sonra bir usta karşı taraftan üst tijleri kesiyor. Alt tijleri zaten daha önce kesilmişti. Çürütme işlemi diyoruz ona. Bir ucu öyle. Bir ucu da böyle ustamız burayı daha önceden çürütmüştü. Şimdi kafayı kesiyor. Daha sonra da karşı tarafta kesildikten sonra boşa çıkacak ve şurada bekleyen tırın üzerine konup götürülecek arkadaşlar. Daha sonra da bu buseli olan başlık kirişleri, buseleri kırılacak. Ve tekrar son kat bodrum katını perdesini yapmaya hazır hale gelecek. Evet, görüyorsunuz. Eğer böyle yapmazsak, bir taraftan bir tarafı böyle kesmezsek bu boru burada sıkıştı kaldığı için çıkmaz. Mecburen böyle yapılıyor. Tekrar görüşmek üzere.